Vay be. Acaba ben de çiğköfteci olur muydu?
Kerem Usta iki tane dürümüm var.
Tamam usta.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim, hoş geldin.
Ustam bir dürüm alabilir miyim?
Kerem Usta dürüm üç oldu.
Tamam usta.
Tamam abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Abi bir dürüm alabilir miyim?
Aleykümselam abi.
Bir kilo alabilir miyim?
Tabii abi. Tabii abi hemen. Kerem Usta dürüm beş oldu, bir kilon var.
Tamam usta.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Ustam iki dürüm alabilir miyim?
Aleykümselam abi. Tabii abi.
Bir tadımlık daha alabilir miyim?
Tabii. Kerem Usta dürümler yedi oldu abi.
Tamam usta.
Kolay gelsin. Ali Usta bize de bir paket yapar mısın?
Tamam kardeşim hemen.
Ustam daha çok bekler miyiz?
Abi hemen çık.
Bir tadımlık alabilir miyim?
Tamam abi vereceğim tadımlı. Kerem Usta çabuk abi, bekliyor müşteriler.
Tamam usta. Arkadaş nereden bulaştın bu işe ya? Hayali bile ne belaymış ya. O neydi lan öyle? Hayali bile ne zor. Rabbim yardımcıları olsun.